Öğrendim ki kimseyi sizi sevmeye zorlayamazsınız. Kendinizi sevilecek insan yapabilirsiniz. Gerisini karşı tarafa bırakırsınız. Öğrendim ki güveni geliştirmek yıllar alıyor. Yıkmak bir dakika. Öğrendim ki hayatında nelere sahip olduğun değil, kiminle olduğun önemli. Öğrendim ki sevimlilik yaparak on beş dakika kazanmak mümkün. Ama sonrası için bir şeyler bilmek gerek. Öğrendim ki kendini en iyilerle kıyaslamak değil, kendi en iyinle kıyaslamak sonuç getirir. Öğrendim ki insanların başına ne geldiği değil, o durumda ne yaptıkları önemli. Öğrendim ki ne kadar küçük dilimlersen dilimle her işin iki yüzü var. Öğrendim ki olmak istediğim insan olabilmem çok vakit alıyor. Öğrendim ki karşılık vermek düşünmekten çok daha basit. Öğrendim ki bütün sevdiklerinde iyi ayrılman gerek. Hangisi son görüşme olacak bilemiyorsun. Öğrendim ki bittim dediğin andan itibaren pilin bitmesine daha çok var. Öğrendim ki sen tepkilerini kontrol edemezsen tepkilerin hayatını kontrol eder. Öğrendim ki kahraman dediğimiz insanlar bir şeyler yapılması gerektiğinde yapılması gerekeni şartlar ne olursa olsun yaparlar. Öğrendim ki affetmeyi öğrenmek deneyerek oluyor. Öğrendim ki bazı insanlar sizi çok seviyor ama bunu nasıl göstereceğini bilmiyor. Öğrendim ki ne kadar ilgi ve ihtimam gösterseniz bazıları hiç karşılık vermiyor. Öğrendim ki para ucuz bir başarı. Öğrendim ki en iyi arkadaşla sıkıcı an olmaz. Öğrendim ki düştüğün anda seni tekmeleyeceğini düşündüklerinden bazıları kaldırmak için elini uzatır. Öğrendim ki iki insan aynı şeye bakıp tamamen farklı şeyler görebilir. Öğrendim ki aşık olmanın ve aşkı yaşamanın çok çeşidi vardır. Öğrendim ki her şartta kendisiyle dürüst kalanlar daha uzun yol yürüyor. Öğrendim ki hiç tanımadığın insanlar iki saat içinde senin hayatını değiştirir. Öğrendim ki anlatmak ve yazmak ruhu rahatlatır. Öğrendim ki duvarda asılı diplomalar insanı insan yapmaya yetmez.
Öğrendim ki aşk kelimesi ne kadar çok kullanılırsa anlam yükü o kadar azalır. Öğrendim ki karşısındakini kırmamak ve inançlarını savunmak arasında çizginin nerede geçtiğini bulmak zor. Öğrendim ki gerçek arkadaşlar arasında mesafe girmez. Gerçek aşklarında. Öğrendim ki tecrübenin kaç yaş günü partisi yaşadığınızla ilgisi yok. Ne tür deneyimler yaşadığınızla var. Öğrendim ki aile hep insanın yanında olmuyor. Akrabanız olmayan insanlardan ilgi, sevgi ve güven öğrenebiliyorsunuz. Aile her zaman biyolojik değil. Öğrendim ki ne kadar yakın olursa olsunlar en iyi arkadaşlar da ara sıra üzebilir. Onları affetmek gerekir. Öğrendim ki bazen başkalarını affetmek yetmiyor. Bazen insanın kendisini affedebilmesi gerekiyor. Öğrendim ki yüreğiniz ne kadar kan ağlarsa ağlasın, dünya sizin için dönmesini durdurmuyor. Öğrendim ki şartlar ve olaylar kim olduğunuzu etkilemiş olabilir. Ama ne olduğumuzdan kendimiz sorumluyuz. Öğrendim ki iki kişi münakaşa ediyorsa bu birbirlerini sevmedikleri anlamına gelmez. Etmemeleri de sevdikleri anlamına gelmez. Öğrendim ki her problem kendi içinde bir fırsat saklar ve problem fırsatın yanında cüce kalır. Öğrendim ki sevgiyi çabuk kaybediyorsun. Pişmanlığın uzun yıllar sürüyor.